Dünyada Türklere yapılan soykırımlar. Kerkük Katliamı, 14 Temmuz 1959. Bu sütunlarda son günlerde dünyadaki mezalimler yanında, Türklere yapılan soykırımları yıl dönümlerinde tarihe kayıt düşme adına sizlerle belgelerle paylaşıyorum. Son üç makalemde peş peşe yazdığım Orta Doğu Mezalimi ve Kudüs adlı kitabında teferruatına değindiğim hadiselerle yıllardır Gazze soykırımında Haçlı ruhunun adım adım hedefine ulaştığını belgeleriyle ortaya koydum. Yine Kafkaslar, Azerbaycan, Karabağ ve Türkistan Mezalimi kitabımda yazdığım 9 Temmuz Urumçi katliamının yıl dönümünde Türkistan'da yıllardır Türklere karşı yapılan katliamı ve soykırımı dile getirdim. Son makalemde de yine Balkanlar ve Bosna Hersek Mezalimi kitabımda yıllar önce dile getirdiğim 11 Temmuz Bosna soykırımını sizlerle tarihi gelişimi için belgeleriyle paylaştım ve dünyaya bir kere daha duyurarak kayıt altına aldık. Türkiye ve Müslümana yapılan mezalimler bitmiyor. Yukarıda tarihe kayıt düşen mezalimler en sonuncusu yaşadığımız tarih itibariyle Musul ve Kerkük'te yaşanmıştır. Kerkük katliamı 14 Temmuz 1959. 14 Temmuz 1959 tarihinde Kerkük'te meydana gelen soykırım, Türkmenlerin yaşadığı en büyük facialardan biridir. Kerkük soykırımı planlı bir soykırımdır. Irak'ta Cumhuriyet'in ilanının birinci yıl dönümünde kutlama şenliklerine katılmak gayesiyle çoluk çocuk, genç ihtiyar, kadın erkek bütün Türkmen halkı milli giysileriyle sokağa çıkmışlardır. Törenin başlaması ile birlikte gözü dönmüş caniler, silahsız olan Türkmenlere saldırıya geçmişlerdir. Hedefleri bugün de olduğu gibi bölgedeki Türk nüfusu asimile etmektir. O zaman Sovyet Rusya'nın güdümünde olan bölge komünist, Kürt militanları Irak Türklerini öldürmekle kurşuna dizerek ya da dipçikle döverek ve çok çeşitli insanlık dışı metotlarla şehit etmişlerdir. Bir bölüm Türkleri de diri diri toprağa gömmüşler, kimilerini de elektrik direğine asarak Temmuz'un sıcağında güneşin altında bırakmışlardır. Çoğunun gözleri oyarak bedenlerini sokak sokak sürükleyerek kamyonla, traktörle üzerlerinden geçmişlerdir. Türk Kerkük ata topraklarında komünist Kürtler tarafından soykırım yapılmıştır. Hakikaten Kerkük bölgesinde ecdat yadigarı Oğuz neslinin ilk vatanı olan Süleyman Şahların, Ertuğrul Beylerin ve Türk boylarının yıllarca vatan olarak yaşadığı bu topraklarda yılların tahribatıyla kalan Musul ve Kerkük bölgesindeki Türkmenler zor günler yaşamışlardır. Zamanın Türkmen akil adamlarından ve bölgede yıllardır soyları devam eden Türk kardeşlerimizden albay görevi yapan Ata Hayrullah Efendi, yine Doktor Yarbay Hayrullah İhsan Efendi ve bölgenin önemli iş adamlarından Selahattin Avcı gibi Türkmen önderler yanında yeni kurulan hükümette görev alan öğretmen, Memur ve Türkmen bölgelerinde seçilen ve o zaman devletin en önemli birimlerinden biri olan muhtarlar bilerek seçilmiş ve protokol alanında devlet güçlerinin sessizliği ve içindeki ajanların marifetiyle, kelime anlamıyla vahşice dünya tarihinde emsali görülmemiş bir katliamla soykırıma uğratılmışlardır. Orta Doğu'yu Türksüzleştirme günümüzde de devam ediyor. Benim de 1987 ve daha sonraki yıllarda zaman zaman TC adına bölgede yaptığım çalışmalar ve bilhassa İran-Irak Savaşı'nda ABD'nin kendi yazdıkları senaryoların planları dahilinde hayata geçirdikleri Irak'ın sosyal dokusunun bozulmasıyla Türklerin bölgedeki asimilasyonu başlamıştır. Türk ve İslam devletleri soykırımlara karşı kınamaktan öte bir şeyler yapması lazım. TDT ve İİT ülkelerinin liderleri yıllardır halklarına karşı yapılan bu mezalimlere karşı hiçbir şey yapamamaktadırlar. Bunun çözümü bu teşkilatları güçlendirerek Türk ve İslam NATO'sunun kuruluşundan geçmektedir. Vatandaş olarak, fert olarak bize düşenler ise bu gerçekleri kamuoyuna belgeleriyle duyurarak tarihe kayıt düşmektir. Biz roman değil, sahadaki yaşanmış gerçekleri belgeleriyle yazıyoruz. Yukarıda yazılan bu üç kitap, 40 yıllık devlet görevimde hem Kafkaslar'da, Balkanlar'da ve Orta Doğu'da, sahada TC adına yapılan çalışmalar ışığında yazdığımız kitaplardaki belge ve bilgiler doğrultusunda yazılmıştır. TC devlet, ebed müddet siyasetini devam ettirmelidir. Biri ulusal basın, Yeni Akit gazetesinde yazdığım bu yazılar, maalesef devleti devlet yapan devlet, ebed müddet, yani devletin devamlılığını noktasında son 20 yılda büyük emekler harcayarak hazırlanmış bu eserler ve bilgi birikimimizden birileri yazdıklarımızı okuyup söylediklerimizi dinleselerdi, TC devleti hem kendi içinde hem kendi komşularına karşı daha güçlü politikalar izleyebilirdi. Cumhur İttifakı hükümeti soykırımlara karşı beklenen Türk olmalıdır. Yaklaşık 20 yıldır iktidarda olan AK Parti hükümeti ve Cumhur İttifakı hükümetinin destekçi MHP partilerinin genel başkanları, dünyadaki mazlum devletlerin ve mağdurları umut olarak gördükleri beklenen Türk'ü artık bekletmemelidirler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hem dünya coğrafyasındaki soydaşlarına, dindaşlarına ve insanlığa örnek davranış göstererek, yapılan her türlü soykırıma karşı mazlumların yanında yer alıp onlara sahip çıkma misyonunu hayata geçirmelidir.